Kent Konseyi Kadın Meclisi Başkanı Fadime Yıldırım Karoğlu ben. Kadın Meclisimizin bu yeni dönemde meclis açtığımız Ekim ayından itibaren yapacakları etkinlikleri haftalık bir periyotlara <laughs> böldük. Yalova Gazetesi ile öyle bir çalışmamız başladı. Biz Kadın Meclisi Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kapsamında projeler geliştirdik. Kentimizde kadın görünürlüğü her alanda, yani kadın ne kadar sosyal hayatın içinde, kentte ulaşımından tutun da yerel yönetimlerin kademelerinde nerelerdeler, bunları tespit etmek, sorunlarını öne çıkarmak için bir çalıştay planlıyoruz. Kentte kadın görünürlüğü. Her alanda dediğim gibi sağlık diyelim, eğitim, toplumsal toplumsal cinsiyet eşitsizliği bağlamında düşünüyoruz tabii ki bu. Yani nerelere erişemiyorlar kadınlar? Fırsat eşitliğinden yararlanabiliyorlar mı, yararlanamıyorlar mı? Meclislerde ne kadar yer alıyorlar? Bu tabii ki kent bazında düşünüyoruz. Kentimiz açısından kadınların erişirliği bağlamında. Siyaseti, işte eğitimi, sağlığı, aile içindeki görünürlüğü, yani bu geniş kapsamlı bir çalıştay olacak. Şöyle olacak, yani bunu biz tabii ki bir veri olarak Süleyman Demirel Üniversitesi'nin bir şeyine katıldık, araştırmasına, TÜBİTAK onaylı. Yalova'mızda pilot bölge seçilmişti, dokuz ilde yürütülen. Yalova'da da gene toplumsal bağlamda kadın, kamusal alanda, her alanda kadın görünürlüğü anketleriydi. Biz de ona bir diyelim paydaşlık etmek, bu verileri daha genişletip üniversiteye sunmak düşüncemiz var. Profesör Doktor Nilüfer Necisi Hanımefendi buraya davet edeceğiz. Alan saha çalışmalarını tamamlamışlar bu dokuz bölge ile ilgili. Yalova'mızla ilgili verileri de bizle paylaşacaklar. Ben bunu çok önemsiyorum. Yalova'mız açısından önemsiyorum. Bir diğer Cumhuriyet'in yüzüncü yılı kapsamında projeler demiştim. Cumhuriyet kadınları, sanatçı kadınları diyelim veya görünür sanatla uğraşan kadınlarla ilgili. Halk Eğitim Merkezimizde resim kursu alan kadınlarımızla birlikte Kadın Meclisi ile güzel bir sergi düşünüyoruz. Yüzyılın kadınları diye. Bir diğer projemiz vardı. yirmi dokuz Ekim'e yetişmedi. Aslında onu öncelikle anlatmam gerekiyordu. Biliyorsunuz milli mücadelede yer almış, öne çıkmış Cumhuriyet kadınlarımız var. Bunlardan Kara Fatma'yı burada bir oyun olarak gösterime sunulsun istedik. Belediyemizle de görüştük. Desteğini aldık. Bu yirmi dokuz Ekim'e yetişmedi tabii ki. yirmi dokuz Kasım'a sarktı. Bunun iletişimini sağladık, ettik. Gerçi belediyemiz bizim Kadın Meclisi'nin <laughs> bir çalıştayı gibi, yani bir projesi gibi göstermemiş olabilir programlarında ama Kadın Meclisi bunda çok ön ayak oldu. Birçok Kara Fatmalar var. Tabii ki o bir sembol. Onun mücadelesi, milis kuvveti olarak mücadelesini görsünler. Bu yüzüncü yılda, bir iki yüzüncü yıla girdiğimiz bu yüzyılın sonunda Cumhuriyet değerlerimizi tanısınlar, Tarihimizi bilsinler istiyoruz. Kadınların hiç de küçümsenecek mücadeleleri olmamıştır. Siz şöyle kıyıda durun, yani kıyıda kumla oynayın, denize dalmayın dense bile kadınlar denize dalmak isteyecektir.